Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Atalanta'nın son dönemdeki yükselişi ve güçlü hücum hattı, maçın hızlı bir tempoda geçeceği anlamına gelebilir. Ancak Real Madrid, deplasmanda dahi kuvvetli defans yapısını koruyarak kontrollü bir oyun stratejisi izleyebilir. Bu durum, Atalanta'nın etkili hücumlarının Real Madrid'in kaliteli defansif stiliyle dengelenebileceği bir tablo ortaya koyuyor. Öte yandan, Real Madrid'in formda hücum hattı da Atalanta defansını sıkıntıya sokabilir ve karşılaşmayı daha belirsiz kılabilir. Her iki takımın da skor üretme kabiliyeti düşünüldüğünde, gol atılmadan geçecek bir maç beklememek gerekiyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.41.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.